Selamun aleyküm beyler. Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Maşallah boylara, postlara, fiziklere bir bakın abi. Böyle bir takım harduni hazır anaçlar abiler. Kuşlar çok kaliteli. Bu kuştan anlayan abilerimiz, kardeşlerimiz bunları kaçırmasınlar. Gerçekten kuşların renkleri, menkleri, kafaları, gaga mantarları harika. Bu tarz kuş besleyen abilerimiz bunları kaçırmasınlar. Hazır takım kuşlar abiler. Abi ne diyoruz? Açılış serbest. Kaldığı yerde gidiyor. Kaçırmayın bunları. Maşallah. Bunlardan bir takım daha var. İsteyen olursa onları da sahiplendireceğim. Gel bakalım. Oo, çok sertler. Aşırı dereceler yani. Çok hırçınlar. Bir takım harduni. Arkadaşlar pazar günleri yayınlarımız YouTube'da son gaz devam ediyor. Oraya da abone olursanız sevinirim. Bunlar da açılış serbest, kaldığı yerde gidiyor.